Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Uzun süredir kutu açılımı yapmıyorum arkadaşlar. Brawl Pass'leri aktifleştirdikten sonra kutu açılımı yapacağız. Bayağı bir kutu var arkadaşlar, çok fazla oldu. Yani elli tane falan var. Yani elli kademe var. elli tane kutu olmasa bile elli tane kademe var arkadaşlar. Açmadığım görüyorsunuz burada bayağı var arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum, güzel bir şey çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü Brawl Pass'i aktifleştirdim ve hiç kutu açılımı yapmadım arkadaşlar. Zaten ekranda paylaşıyorum, bu telefonu görüyorsunuz. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone olmayanlar abone olsun. Abone olan arkadaşlar ise like atmayı unutmasın. Şimdi hemen sizi bekletmeden kutu açılımına geçiyoruz. Önce kaç tane savaşçımız var buna bakıyorum arkadaşlar. otuz iki tane savaşçım var. on dört bin altı yüz kupam var. otuz iki savaşçım var. Ee, güzel bir efsane. Bakalım. Şimdi önce büyük kutuyla başlıyorum. Bu arada e, en sonda kaç tane var? on tane de büyük kutu kasmışım arkadaşlar. E, on tane büyük kutudan da bir şey çıkabilir. Tabii önceliğimiz yani en son en sona e, mega, mega kutularımızı bırakacağız arkadaşlar. Megaları en sona bırakıyorum. Çünkü megaların çıkma ihtimali daha yüksek. Önce ufak kutuları açarak şansımızı yükseltiyoruz arkadaşlar. E, şu rahatsız etmeyi alayım. İstekler gelmesin. E, büyük kutularla başlıyorum arkadaşlar. Büyük kutuyu açıyorum. Biraz sesini kısıyorum. İlk kutuyu açtım, bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Mega'ya atlıyorum arkadaşlar çünkü megaları sona bırakacağım. Şöyle ekrandan da takip edebiliriz. Ben de görüyorum ekranı arkadaşlar bu arada. Dediğim gibi kanalıma abone olmayan varsa abone olsun. Abone olan arkadaşlar like atarsa sevinirim. Çok sevinirim. Like atmanızı istiyorum. Montaj diyenler oluyor bazen. Onun için ekranı çeviriyorum. Özellikle mega kutularda ekranı çevireceğim arkadaşlar. Çünkü montaj diyen arkadaşlar çok fazla oluyor. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Niye bekletti? Heh, devam ediyoruz. Büyük kutuyu açıyorum. Enteresan bir şekilde bir şey çıkmıyor. Aslında zaten olay megalarda arkadaşlar. yedi yazdı, sekiz yazdı gibi şeyler bekliyorum. dokuz yazdı bile olabilir, neden olmasın. Büyük kutu.
Aşağıya en sona bırakacağım. Önce yukarıları açıyorum arkadaşlar. Eski yollar daha avantajlı diye düşünüyorum. Şu arada bir ekranı çevireyim arkadaşlar. Ekrandan da takip edebiliriz. Büyük kutu. Bayağı kutu varmış arkadaşlar bu arada. Ben açmaktan yoruldum. üç yüz tane altınımızı alalım. Bunları almayı unutmuşum ben. O kalsın. Ee, şu sondaki bonusları açalım arkadaşlar. on tane varmış. Hızlıca açalım. Bir tane mega açalım, canım çekti. Şu sondaki megayı açmak istiyorum. Orada gözüküyordu. Tıkladım arkadaşlar. Kaç yazdı? beş yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamam, şimdi bir tane mega açtık. Devam edelim. Büyük kutuları açalım arkadaşlar. Bonus kutuları pardon. Devam. Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlardan bir şey çıkmayacak zaten. Çıkabilir bu arada. Yani genelde çıkmıyor ama. Devam ediyoruz arkadaşlar. Açmaya devam. iki x falan çıktı. Bayağı bir bu arada bir şeyler kasacağım. Ee, aksesuar çıktı Nani'ye. Nani bir düşmandan hasar aldığı hasarın yüzde seksen güzel. Güzelmiş. Bu aksesuarı hiç kullanmadım. Aksesuarlar çıkmaya başladıysa arkadaşlar karakter yaklaşıyor. Şimdi bir tane kaldı. Onu da açıyorum. Sondaki büyük kutularımız bitti arkadaşlar. Şimdi e, normal aşağıdaki büyük kutulara devam ediyorum arkadaşlar. Karışık açıyorum. Çıkacağı varsa her türlü çıkıyor arkadaşlar. Taktik falan diyen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar taktik işe yarası zaten. Ee, yani herkes o zaman kırk tane elli tane karakter olur arkadaşlar. kırk yedi tane bütün karakterleri çıkartır arkadaşlar. Yani taktiklerin işe yaradığını ben düşünmüyorum. Yaradığı zaman da oluyor da ben çok inanmıyorum. O zaman herkes sürekli karakter çıkarsın. Onun için devam. Yani çıkacağı varsa taktikle alakası yok, çıkıyor. Çıkmayacağı varsa da hiçbir taktikle de çıkmaz arkadaşlar. Ben size söylüyorum. Bu yüzden taktiklere çok güvenmiyorum. Devam. Büyük kutuyu açıyorum. Çıkmadı. Savaş kutusunu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Başka kutumuz kaldı mı arkadaşlar? Bakıyorum. Başka normal kutumuz kalmadı. Ee, bayağı bir mega kutumuz var arkadaşlar. İlk kutuyu açıyorum. Size çevirerek açıyorum arkadaşlar. Kaç yazdı? beş yazdı. Bir şey çıkmadı. Güç puanları bayağı geldi. Diğer megayı açıyorum arkadaşlar. Dil değiştir falan diyenler oluyor. Yani Dil değiştir, değiştirmeyeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü megayı açıyorum. Bu arada geçen yedi, ooo, yedi yazdı arkadaşlar. İşte bu ya. İşte bu karakter çıkacak şimdi işte. Uzun süredir yedi hiç yazdığını görmemiştim. Bu anı unutamıyorum arkadaşlar. yedi yani. Mükemmel oldu. yedi yazdı ya. Uzun süredir böyle bir şey görmüyorum. Sizce ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Yavaş yavaş geçiyorum. Crow verdi. Rico'nun güç puanını. Dinamit. Collette. Belle. Aksesuar. Ne geldi? Surge. Vay. Kromatik çıktı arkadaşlar. Efsanevi bekliyorduk. Kromatik çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok iyi oldu. Efsane. Bunu sonra bakarım. Kromatiğe şimdi kutu açılımında devam ediyoruz arkadaşlar. Hazır çıkmaya başlamışken hiç durmadan açalım arkadaşlar. Kaç yazdı? beş yazdı. Zaten yeni çıktı. Yine de heyecanım devam ediyor arkadaşlar. Şurada bir tane mega vardı. Arada bir tane kalmış. Onu açıyorum arkadaşlar. altı yazdı. Bir şey gelebilir. Aksesuar da gelebilir. Tam hatırlamıyorum. Ama bir şey de gelebilir. Stu, Surge, Nani. Aksesuar geldi. Olsun. Olsun da arkadaşlar. Mega bir tane daha var şurada. Onu da açıyoruz arkadaşlar. Kaç yazdı ekrandan göremiyorum. beş. Güzel. Bakalım başka megamız kaldı mı arkadaşlar? Gözümden kaçmış olabilir. Bakıyorum. Bir tane daha varmış şurada. Onu da açıyoruz arkadaşlar. altı yazdı. Acaba aksesuar mı çıktı yoksa karakter mi çıktı? Bakacağız şimdi. Ters döndü. Bakalım. Aksesuar çıktı. El Primo ulaşabildiği en yakın düşmanı yakalar ve tepe taklak. Bu çok güzel. Bunu hiç bana çıkmamıştı. Fırlatıyor ya böyle El Primo bizi oynarken. Şimdi ben de artık onları fırlatabileceğim arkadaşlar. Güzel oldu. Bakıyorum başka kaldı mı mega kutumuz arkadaşlar. Hızlıca bakıyorum. Kalmadı sanki ama yani garanti olsun. Bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bir şey e, bu elmaslar falan filan onları geçiyorum arkadaşlar. E, mega kutumuz başka kaldı mı bakıyorum. Yok. Önceki sezona da baktım yok. O zaman şuraya da bakalım. Burada da yok. Markete bakalım arkadaşlar. Markette bazen oluyor. Şunu alalım arkadaşlar. Ücretsiz iyidir. Ee, neler var neler var. Evet. Bir şey yok. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunları da alıyoruz.
Bunu da Surge'e ver, yok Surge'e Surge'e vermeyeceğim çünkü Surge'de ben hiç oynamadım arkadaşlar. Surge'de bir maç oynayalım, ondan sonra da arkadaşlar bakalım nasılmış. Ona göre ben buna veririm. Çünkü Surge'de hiç hatırlamıyorum oynadığımı. Şuradan bir hızlıca oynayacağım bir maç seçeyim. Hızlı olan ne olur? Tek hesaplaşma olur. Hemen ölürüz, biter arkadaşlar. Bir tek hesaplaşmayla Surge'ü deneyelim hep beraber. Ben gerçekten Surge'ü hatırlamıyorum. Surge ne yapıyordu? Bir şey atıyor böyle. Attığı şey ne yapıyor hiç bilmiyorum. Özel gücün ne yaptığını okumadık arkadaşlar. Oynayınca hatırlarım. Hmm, hatırladım. Vurduğu zaman böyle sekiyor, bir şeyler oluyor. Emz beni alır aslında. Tabii almadı. Bir, herkes bir kupa olduğu için oynamayı bilmeyen arkadaşlarla oynuyoruz. Bu zıplayacak şimdi, hatırlıyorum. Ha, zıplıyordu. Yani insanlar zıplayarak şey yapıyordu. Şöyle bir zıplayalım, ne oluyor zıplayınca? Zıplayınca daha mı şey oluyor acaba? Bana vursa öldürürdü aslında. <laughs> Adam acemi çıktı arkadaşlar. Bazen böyle şeyler oluyor. Bu arada zıplayınca ne oluyor bilmiyorum gerçekten. Okumadım arkadaşlar. Zıplayınca ne olduğunu bilmiyorum. Ama zıplayınca güzel zıplıyor, onu biliyorum. Seni öldürelim artık. Şöyle zıplayalım. Aa, defans düşük bunun bu arada, onu fark ettim. Şunu alalım ya, sen gel artık, öl artık. Ya gel. Yeter, beni kovalama. Burada karakteri öğrenmeye çalışıyoruz. Öl artık, hadi öl. Hı. Arkadaşlar öldürdüm. Zaten herkes şu an acemilerle oynuyorum. Herkes bir kupada. Biz zıplayalım şurada. Çok iyi. Zıpladı, onu fırlattı galiba sanki. Şurada bir de zıplayalım bir. Ha, zıplayınca fırlatıyor rakibini. Aynı zamanda defans falan da basıyor. Canı yükseliyor. İleriki videolarda arkadaşlar Surge'ü öğrendiğimde size e, deneyimlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. E, videoyu burada bitiriyoruz. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneyseniz de like atın. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Yorumlarda da belirtin taktik varsa, hani zaten belirtiyorsunuz bazen ama bazı taktikler bana saçma geliyor. Dili Arapça yap falan diyorlar. Dili Arapça yapınca zaten ben kutu açamıyorum ki. Göremiyorum, çözemiyorum. İşte daha düzgün bir taktik varsa deneyebilirim arkadaşlar. Diğer bir hesap var. Onda da bayağı kutu açacağız. Ee, o hesapta taktikleri falan deneyebiliriz. Taktiksiz de açabiliriz. Bakalım duruma göre. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.